Evet, videonun başlığı Dopa ile ilgiliydi. Dopa'nın gizli taktikleriyle ilgiliydi ama şu anda oynayan oyun Faker'a ait. Peki bu neden? Hemen Dopa ile ilgili küçük bir bilgiyle başlayayım video. Dopa Kore serverından e, bilmeyenler varsa bin yıl, bin yıl boyunca banlandı. Ve bu yüzden Kore serverındaki hesaplarına erişemiyoruz. Yani gizli bir şekilde oynadığı zaman ancak o şekilde oyunları izleyebiliriz. Kendisinin olduğunu belirtmediği zamanlarda erişebiliriz. Şu anda da Faker'ın iyi bir oyunlarından birisi arkada oynuyor. Ben konuşurken Dopa ile ilgili bilgi verirken Dopa'nın bize aktardığı taktiklere e, İngilizceye çevirmiş olan, İngilizceden de benim çevirdiğim, e, zaman zaman takip ettiğim bilgileri aktarırken arkada iyi bir oyun çalsın istedim. Bu da Faker'ın Dopa solo queue'da ne kadar iyiyse tabii ki Faker'da profesyonel arada o kadar iyi. Ta, Dopa'nın neden bin yıl banlandığına gelirsek e, solo queue'da elo boost yapmaktan, yani insanları re, e, kümelerini haksız bir şekilde yükseltmekten Kore serverından bin yıl boyunca banlandı. E, Twitch'te yayın yapıyor Dopa fakat e, Twitch'te yaptığı yayınlar Çin serverında ve Çin serverında herhangi bir O P G G gibi bir yerde bilgisi olmadığı için, herhangi bir yere bilgi vermediği için ona da ulaşamadım. O yüzden Dopa'nın oyunu çalmıyor. Dopa ile ilgili de böyle küçük bilgi vermiş olayım. Yani Dopa diye bahsettiğim kişiyi tam tanımayanlar varsa sezon üçten beridir her istediği zaman Kore serverında Challenger birinciliğine kadar rahatlıkla yükselebilen birisi ve bunu yeri gelince yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi çok insanüstü kazanma oranlarıyla yapıyor. Challenger çıkarken bu oran daha da artıyor. Yani Challenger birincisi değil de Challenger'a çıkarken yüzde doksan, yüzde doksan dört, yüzde doksan dört kazanma oranına kadar çıkmışlığı var. Bu arada Faker ucuz atlattı galiba. Doran kalkanı sayesinde. yüzde doksan dört oranıyla kazanmış, yüzde doksan dört kazanma oranıyla bile Challenger'a çıkmışlığı var Kore'de. Ki bu insanüstü bir performans. E bunu nasıl yapıyor? Kendisinin shameless diye, hani İngilizce çevrildiğinde shameless, Türkçe'ye çevrildiğinde de ayıp, hani utan, utanılmaz tarzında adlandırabilirim bu taktiği. Bu taktikle çıktığını söylüyor. Peki bu taktik ne? E, gizli taktik diye verdim. Buna değinmeden önce e, Dopa'nın aslında ilk önce buna değinebilirim. E, bu bahsettiği taktik aslında Dopa'nın rank yükselmek için kendisine sorul, e, ilk önce şurada söylüyor. Kendisine Kore serverında iki bin N P'ye çıkabilir misin diye soru soruyorlar. Hani bunu başarabileceğini düşünüyor musun? Evet, ben de bunu başarabilirim ama bunun için çok tryhard olmam lazım.
E, her oyuna girerken O P G G'den takımın her takımıma bakmam gerekiyor. Eğer e, autofill yani otomatik olarak rolü doldurulmuş birisi varsa kesinlikle dodge'lamam gerekiyor ve bunu her maç yapmam gerekiyor diyor. İlk dodge'lamanızda yani oyunu bozmanızda, lobiyi bozmanızda üç sonrasında onar kaybetmeye başlıyorsunuz. Tabii ekstra süre cezası da onun cabası. Buna rağmen e, oyunları dodge'lamanın daha faydalı olduğunu söylüyor. Peki neden? Oyunu dodge'luyorsunuz, L P kaybediyorsunuz. Fakat M M R kaybetmiyorsunuz. M M R renk küme yükselirken en önemli konulardan bir tanesi. Örneğin siz e, oyun dodge'ladığınızda oyun kaybetmek yerine diyelim takımınıza iki tane ya da bir tane autofill jungle geldi ki bu demektir ki rakibe eğer autofill jungle gelmeyecekse yüzde yetmiş oranında kaybettiniz. yüzde yetmiş oranında kaybedeceğinizi anladığınızda oyunu dodge'lamak en mantıklı seçim. Neden? E, oyunu dodge'lamazsanız diyelim on L P kaybedeceksiniz. Dodge'ladınız, on L P kaybettiniz. Bir daha autofill gelebilir. Gene bu riski almanız gerekiyor. Çünkü M M R sizin için küme yükselirken özellikle e, sıfırdan hesap açtıysanız, daha yeni küme yükseliyorsunuz ya da e, yeni rank atmaya başladıysanız M M R'ınız tazeyken size gelecek L P yirminin üzerinde bile olabiliyor. Kaybettiğiniz her maçta bu yirmi L P, kazandığınız L P düşerken kaybettiğiniz L P de artıyor. Yani M M R'ınız düşüyor. M M R'ın düşmesini engelleyerek yükselmek için de yapabileceğiniz tek seçenek e, oyunları, lobiyi bozmak. Ben e, kendimi oyuna başladığımdan beridir bildim bileli Dopa e, solo queue'da terör estiren birisiydi. Hala da terör estiriyor. Ama sanırım yakın zamanda Kore'de askere gidecek. Daha fazla erteleyemiyor bunu. Ve erteleyemediği için de e, muhtemelen artık Kore'de askerlik ne kadar süre bilmiyorum ama askere gitmek zorunda kalacak ve oyuna performansı büyük ölçüde düşecektir geri dönmeden. O yüzden ben de videoyu erkenden çekmek istedim. Dopa'nın peki nasıl bu kadar iyi olduğunu olduğundan bahsedeyim. Sezon üçten beridir, dörtten beridir takip ediyorum kendisini. Oynadığı hero'ları, e, konuşmalarını, İngilizceye çevrilen konuşmalarını. Aslında kendisinin her zaman söylediği bir şey var. O da meta'ya uyum sağlamak. Örneğin e, meta uyum sağlamak derken Jack meta'da şu anda mesela e, Şu an oyuna bakarken dikkatim dağıldı. Dopa'nın şu anda halihazırda oynadığı iki üç şampiyon var. Bunlar Viktor, Orianna ve Twisted Fate. Twisted Fate her zaman oynuyor. Çünkü Twisted Fate her zaman oyunun her aşamasında güçlü olabilen, hiçbir zaman yeterince iyi oynadığı zaman lane kaybetmeyen gibi gibi şeyler sebebiyle her zaman Twisted Fate oynuyor. Geçmişte çok fazla Kassadin oynardı. Yani uyum sağlamak dediğim, örneğin metada çok iyi bir şampiyon varsa, çok iyi, en iyi üç şampiyon varsa o üç şampiyon her zaman oynamak daha mantıklı. O üç şampiyon yerine yakın zamanda yaptığı açıklamadan örnek vereyim. Kore serverında Z doksan dokuz nickli birisi var. Sadece Zed oynayan ve piyasadaki en iyi Zed oyuncularından bir tanesi. Sadece Zed oyunu var. Başka hiçbir şampiyonlu bir oyunu bile yok. Alamadığı zaman dodge'luyor. Gene alamadığı zaman dodge'luyor direkt. Kendisi için şunu diyordu. Z doksan dokuz eğer başka şampiyonlar oynamaya başlarsa muhtemelen kümesi çok yükselecektir. Tabii ki Z doksan dokuz bunu yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum ama güçlü olan bir şampiyon varsa ve siz eğer bir, bir başka bir şampiyonu seviyorsanız diye onu oynamıyorsanız bu çok büyük bir hata. Sizin yükselmenizi rahatlıkla engelleyecek bir hata. Şu anda mesela Viktor, Orianna gibi iki şampiyon diyelim çok güçlü ve çok iyi. Ama siz bunun yerine gidip sürekli Yasuo spamlıyorsanız bu çok büyük bir hata olur. Bahsettiğim şey aslında bu, bu anlamı taşıyor. Faker da birebir de kill verdi. Aslında E ile giderken ulti atsa kesmişti. Biraz hata oldu. Aslında flash'ı var mı onu da bakmak istiyorum. Flash'ı da varmış. Flash da atabilirmiş. Yani E ile giderken flash atıp hemen E'nin animasyonunu bozup ulti de atabilirdi. Meta'ya uyum sağlamaktan bahsediyor. Yani e, geçmişte örneğin Kassadin sezon beşte, sezon dörtte çok güçlüyken, yeni yeni güçlenmeye başlarken karşısına gelen rakiplerden oynayış tarzını öğrenerek, benimseyerek Kassadin'i öğrendiğini söylüyordu. Bu eskiden bayağı üç, dört, beş senenin belki de önceden söylediği şeydi. Ya Kassadin'i birisinden öğrendiğini, aslında Kassadin'in kendisine ait olmadığını, oynayış tarzını. Herkes ondan aslında Dopa Kassadin'i olarak bahsediyordu. Koridorda pasif oynamak ve rakibi sürekli Q'la dürtmek gibi. Eskiden böyle oynanmıyordu.
Yani aslında karşınıza gelen ve sizi ezen, sizi metanın iyi şampiyonlarıyla ezen kişilerden örnek alıp onlara, onların size karşı nasıl oynadığını örnek alıp siz de aynı şekilde oynarsanız ve tabii ki de yayıncıları da izlerseniz bol pratikten sonra siz de rahatlıkla kazanma yüzdenizi arttırırsınız. Bir başka değindiği şey de Dopa'nın bir sürekli farklı şampiyonlar oynamamak. E, meta'ya uyum sağlamaktan bahsettik ama bir önemli faktör, bunun kadar önemli bir faktör ise belirli şampiyonlar arasında git gel yapmak. Örneğin Dopa, az önce söylemiştim. Dopa iki üç şampiyon oynuyor. Hatta hani bunu dörde kadar çıkartabiliriz belirli durumlarda. dört şampiyonu oynuyor fakat Dopa bütün şampiyonları en üst düzeyde, Challenger'da, Challenger düzeyinde, Kore Challenger düzeyinde oynayabilen birisi. Ya da e, örneğin şu anda Armut çok popüler. Armut halbuki bütün şampiyonları Challenger düzeyinde oynayabilir. Fakat M S I'de Armut çoğu ya da L E C finalinde, L E C'de, Avrupa L C S'inde yani genellikle Wukong Gnar tercihini yaptı. O ikisi arasında sürekli git gel yaptı. Yani her şampiyonu en üst düzeyinizde oynamak imkansız ama iki üç şampiyon üzerinde odaklanırsanız aynı bu bütün proların yaptığı gibi kendinizi tamamıyla geliştirirsiniz. Yani e, bir de diyelim e, Jayce'i hiç bilmiyorsunuz. Jayce aldınız. İyi de gidiyorsunuz. iki sıfırsınız, üç sıfırsınız. E, iyi bir konuma geldiniz. Rakibi de bir level fark attınız diyelim.
Blue team has slain the dragon.
Ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani gerçek anlamda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir yerime gitmelisiniz, kulemi açmalısınız, rakip ormana mı baskı yapmalısınız, Jayce nerede güçlü, nasıl güçlü? Bunları tamamıyla hakim değilsiniz. E, geç oyunda gene keza aynı şey geçerli. Ne yapmalısınız? Yani kule mi ittirmelisiniz, ayrık mı ittirmelisiniz, T P mi almalısınız, hangi rakibe karşı nasıl oynamalısınız?
Blue team's turret has been destroyed.
Bunların her birisini diyelim on farklı şampiyon oynayan birisiniz. on farklı şampiyonunu buna hakim olamazsınız ya da farklı rollerde buna hakim olamazsınız. Ne kadar olurum deseniz de ya da belirli bir düzeyde yapsanız da gerçekten çok yükseklere yükselmek istiyorsanız değiştirmek, değiştirmelisiniz eğer böyle yapıyorsanız. Ki artık çoğu kişi, yani çok büyük bir kısım birkaç şampiyon üzerine odaklanmaya başladı. Tabii ki ileride bu belki daha da düşer.
Ya da farklı güncellemelerle birlikte daha da değişir. Öbür bir bahsettiği ya da belki yayınlarını izleyen birisiniz. Yayınlarını izleyen birisiniz Dopa'nın. Ki aşağıda Twitch linkini bırakırım. Ee, Çin bir site vardı. Çin sitesinde de yayın yapıyor. Twitch'te olmadığı zamanlar.
Turret plating will soon fall.
Oradaki linkini de bırakırım.
Blue team's turret has been destroyed.
Öbür e, o izler, izlersen de, dikkatinizi çekmiştir dediğim, değineceğim konu e, chat yapmak ya da chat chatte sürekli birileriyle konuşmak ya da e, sitem etmek, işte bu nasıl bot, işte bu nasıl jungle, gel artık koridoru falan ya da niye blue salmadın gibi sürekli konuşmalar yapmak. Konuşmalar yapmama, yapmadığına dikkatinizi çekecektir.
Red team double kill.
Ya da Faker'da herhangi bir profesyonel oyuncuyu da izliyorsanız genellikle chatte konuşmuyorlar.
Red team triple kill.
Yani bunun sebebi çok açık. Biraz düşündüğünüzde siz de hak vereceksiniz. Zaten oyun içerisinde düşünecek çok fazla konu var. Bir de beyninizin yüzde yüzünü buraya verdiğinizde tamamıyla verimli olmuyor. Yarısında chat yapmayı ayırırsanız odağınızı, oyunda neler bit- olup bittiğini anlayamazsınız. Ki bu da kaybetmenizi büyük ölçüde arttırır. Kaybetme şansınızı. Chat, chat yapmamak ya da yapacaksanız da en azından hani belirli ölçüde birkaç şey söyleyin. Toparlanmamız lazım, grup olmamız lazım gibisinden. Artık tek başına yakalanma gibisinden hani kısa öz yardım edecek şeyler söylemelisiniz ki kimsenin dikkati dağılmasın. Hani siz, sizin belki dikkatiniz çok dağılmıyordur. Tam performans oynuyorum diyorsanız başkalarının dikkati dağılır. Bu da sizin kazanma şansınızı azaltır. Zaten e, yüksek elo oyunlarını izlediyseniz E U S'te, N A'de, Kore'de genellikle insanlar chat'i işte e, support flash on beş, işte ne zaman attıysa ona beş dakika ekliyor.
Killing spree.
Bütün flashları sayıyor. İşte şifayı, bitkinliği, ignite'ı çok detaya dikkat ediyorsa, T P'yi çok detaya dikkat ediyorsa bunları da sayıyor. Chat'e sadece bunları yazıyor. Bunu yapar mısınız? Ben sadece rakibinizle ilgili bilgiyi verebilirsiniz. Örneğin az önce diyelim Jayce flash attı.
Blue team's turret has been destroyed.
Dakika on beşte flash attı. Dakika yirmi Jayce flash. Bunu yazıp enterlamadan önce de C T R L A, C T R L C yapın. Yani hepsini seçip kopyalayın. Chat'e yapıştırın. Dakika yirmi gelene kadar sürekli bunu yapıştırın ki ormancınız görsün ya da hangi koridorsanız. Herhangi bir yere git, belki de Jayce bota gidecek ve flash'ın olmadığını bilecek sizin takımınız. Buna göre oyun yapacak. Bu da sizin oyunu kazanma oranınızı arttırır. Tabi bundan sonra artık ee, Dopa'nın söylediklerine değil de daha çok kendi tecrübeme, kendi tecrübelerimden devam edeceğim. Belki oyun bitene kadar. Belki de başka konularda. Ama şu anda arkadaki maç da iyi gidiyor. Ee, onu da analiz etmeye belki devam edebiliriz. Şu anda Faker güçlü bir konumda. on stack yaptı bile. İtemin ismini unuttum. Kara mührünü on stack yaptı bile. Şu anda da Rascal'ı birebir de kesme potansiyeli çok yüksek. Kaçmayı başaramadı. Örneğin şu aşamada e, Akali çok güçlü bir konumda ama hiçbir şey değişmedi. Akali, Akali'ye benim de e, Diana, şu sıralar ben de Diana oynuyorum midde. E, West'te Diamond'a kadar yükselmemi çok büyük yarar sağladı. Ama e, yakın zamanda şu anda on bir nokta on bir patch yamasındayız. E, on bir nokta on yamasında sürat coşkusuna bir nerf geldi. Dopa'nın bununla ilgili bir yorum vardı. Dopa e, bu bence büyük bir saçmalık. Bunun, bu direkt olarak orta koridorları etkileyen bir güncelleme. Nasıl oluyor da Rumble ultisine nerf gelmiyor da orta koridorda üç şampiyonu direkt olarak orta koridordaki üç şampiyona net bir şekilde nerf yapıyorlar? Bunu pek anlayamadım. Orianna, Viktor, Syndra gibi üç şampiyon sürat coşkusundan başka alabileceği rüne, rün, rüne, rünü yok. E, bunu bayağı sitem ediyor. Değişikliklerden pek memnun değil on bir nokta ondaki değişikliklerden. Şu aralar e, Nemesis e, Kore'de Kore'de rank kasıyor, sürekli yükselmeye çalışıyor, küme yükseliyor. Çoktan master oldu diye biliyorum. Ve o da sürekli try, Tryndamere mid yapıyor Hayaletle birlikte. Şu andaki build'e çok benzer bir build yapıyor. Bu arada Faker bota T P attı ve Jayce'in arkasına geçti. Bu oyun aslında çoktan bitmiş gibi. Aradaki gold farkı sekiz bin. Daha da artmaya devam ediyor. Faker ultisini hiç saklamadı. Riske atmadı. Şu an için hani şu sekiz K'dayken, gerçi Kore'de şöyle bir detay var. Kore serverında ya da herhangi bir yüksek elo'da da aslında bu geçerli. Oyunlar bir anda tersine dönebiliyor. Yani şu anda haritaya bakıyorsunuz. E, kulelerin durumunu görüyorsunuz. Çok feci durumda mavi takım.
Ama iki dakika sonra bir anda inhibitörü açıp Nexus kulesine vurmaya başlayabiliyorlar. Belki de bu oyun öyle bir şey görürsek iyi olur. Söylediğime iyi örnek olur. Yani bir anda işler tersine dönebiliyor çünkü çok herkesin ne yapması gerektiğine çok hakim. E, ortak hareket ettikleri zaman herhangi, herhangi bir oyunun aşamasında konum bir anda çok farklı noktaya gidebiliyor. Tek bir baronda, tek bir üç kişiyi, iki kişiyi kesme, kesmelerinde ter, tamamıyla tersine dönebiliyor. Şu anda da zaten Lee Sin öldüğü için büyük bir hamle dezavantajı, hamle avantajını kaybettiler ve bakın aslında tam olarak dediğim şey gerçekleşiyor. dört kişi bir araya geldiler ve mid kuleye baskı yapıyorlar. Eğer ki oradan bir iki kill çıkarsa eminim az önce bahsettiğim konulardan birisi yaşanacak. Yani bir anda inhibitöre vururken kendilerini bulabilir mavi takım. Ve Baron'da şu anda hiçbir görüşü yok. Kırmızı tarafın. Baron'u yapmıyorlar ama. Karar vermediler Baron yapmaya. Şu anda Akali olarak ward temizlemeye çalışıyor ve pozisyon alıyorlar. Aslında bir nevi oyun sıkışmış durumda çünkü kırmızı takım Baronsuz çok kötü kuşatma yapabilir. O yüzden savaş bulması lazım ama kötü girdi diyecekken Xerath orada toparladı. Ama burası çok da iyi durmuyor kırmızı takım için. Burada kayıp vererek çıkabilirler derken hiç öyle bile olmadı. Hiç kayıp bile vermeden çıkmayı <laughs> başardılar. Yani üçe üç bir takas burada kesinlikle mavi takımın çok avantajını olurdu. Ama buna izin vermediler.
Has been destroyed.
Ve oyun burada bitebilir.
Blue team's inhibitor has been destroyed.
Muhtemelen de bitecek. Ee, böylece çok uzatmamış olacağım ben de. Ee, Dopa'dan bahsettikten sonraki boşluğu da böyle bir şekilde doldurmuş olduk.
Shut down.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür analizlerde, öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.